Bal Peteği Hikayeleri. İyi Yürekli Eşek. Seslendiren irem feyza kalkan. Bir varmış, bir yokmuş. Bol bol süt içenlerin kentinde bir sütçü ile eşeği yaşarmış. Sütçü, çıkarını iyi bilen, çalışkan, gayretli ve kurnaz bir adammış. Sabahları gün ağarmadan uyanır, gider eşeğini uyandırır, neşeli türkülerle onu hazırlarmış. Güneş şimdi doğmadan, dostum benim gel uyan, kazanır daima çalışan, dostum benim gel uyan. Uykusunu bir türlü alamayan eşeğin gönlünü almak için komiklikler yapar, ona şeker verir, sağrısını sıvazlarmış. Eşek bu ya, eşekliği nereden belli olacak? İsteksiz isteksiz bir iki anırırmış. Uykusunu da dağıtmak için gözlerini ovdukça ovarmış. Ancak karnı bir güzel doyduktan sonra keyfi yerine gelirmiş. O da başlarmış sahibiyle birlikte türkü söylemeye. Sabah erken kalkmalı, işimize bakmalı, öğlen vakti olmadan şu sütleri satmalı. Öyle bir gayretlenmiş ki eşekçik, sırtına yüklenen süt güğümlerinin bile ağırlığını duymaz olurmuş. İki çalışkan arkadaş, horozlar u uru u diye bağırmadan, bebekler ınga ınga diye ağlamadan yola çıkarlar, evlere süt dağıtırlarmış. Süt, sütçü! Eşek de sahibinden geri kalır mı? Başlarmış anırmaya. Böylece eşekçik sahibiyle beraber süt satarmış. Akşamlara kadar yorulmak nedir bilmezmiş. Sahibinin cepleri para ile doldukça bir sevinirmiş, bir sevinirmiş ki anlatamam. Her akşam yatarken yarın olsa da işe çıksak sahibimin cepleri yine parayla dolsa diye güzel güzel düşünürmüş. Boğaz tokluğuna çalışmaktan, sahibini mutlu kılmaktan başka bir şey akıl etmezmiş zavallıcık. Günün birinde sütçü bu çalışmalarının karşılığını görmüş. Zengin olmuş. Adamlar tutmuş, sütçülüğe çıkmayı bırakmış. Eşek bu duruma üzülmüş. Üzülmüş ama elden ne gelir? Katlanmış çaresiz. Asık suratlı bir adamla satışa çıkarken isteksiz isteksiz yürür, eski günlerin içinden acı acı anarmış.
Hey gidi günler hey! Ne mutluyduk o günlerde. Cepte ağırlığımızca paramız, altın yaldızlı koltuğumuz yoktu ama neşemiz, dostluğumuz vardı. Birbirimize sevgimiz vardı. Gülen yüzümüz vardı. Zengin oldukça gülmeyi unutan asıl sahibi artık ne kendisini arar ne de halini hatrını sorar olmuştu. Bu vefasızlık iyi yürekli eşeğe pek dokunmuş, öyle ki gün geçtikçe sararıp solmaya, zayıflamaya başlamıştı. İnsan o sıkıntılı günlerin sadık arkadaşını, dert ortağını, türkü arkadaşını unutur mu? Eşek bunu bir türlü kabullenemiyordu. Derken sıskalıktan kaburgaları birbirine geçer olmuştu hayvancığın. O kadar zayıflamış yani. Değil sabahtan akşama kadar dolaşmak, ayağını bile kımıldatamaz olmuş. Dünya hali bu, hastalık da olur, iyilik de. Ama asık suratlı adam aman zaman dinleyecek soyundan değilmiş. Eşek kırılıp döküldükçe, acıma dinledikçe basarmış tekmeyi. Sen misin tembellik eden diye üstelik ağır sözler söylermiş. Seni ucuz hayvan seni. Demek bütün niyetin sahibini iflas ettirmek. Geber de kurtulalım bari. Aman zaman bilmeyene hal anlatmak ne mümkün. İki gözü iki çeşme, öksürüp aksararak derdini anlatmadan bir köşeye çekilirmiş kara yazgılı hayvan. Asık suratlı adam dayaklar yetmezmiş gibi tutmuş eşeği sahibine şikayet etmiş. Aman efendim, ne uyuz hayvan bu. Üstelik her gün hasta. Naz ediyor ama kime? Böyleleri her zaman zarar verir sahibine. Bana kalırsa çalışmayana ekmek olmamalı. Satalım, başımızdan atalım gitsin. Parasına para katmaktan başka bir şey düşünmeyen sahibi eskisi kadar düşünceli, iyi huylu değilmiş. Üstelik bir sinirliymiş, bir sinirliymiş ki ne söylesen bağırır çağırırmış. Adamı dinledikten sonra iri iri açılmış gözleri. Ne demek demiş. Benim evimde para kazanmadan yan gelip yatmak ha? Olmaz öyle şey. İşine gelmiyorsa defolsun. Biz kimsenin bedava bakıcısı değiliz. Bugünden tezi yok, çalışmıyorsa hemen buradan gönder gitsin. Zavallı hasta eşek pencerenin altında sahibinin bu sözlerini duyunca yüreğine inecekmiş neredeyse. Yok, vallahi kalmam burada. Bu kadar vefasızlık sığmaz benim aklıma, demiş kendi kendine.
Eşek bunları söyledikten sonra üzerinden güğümleri atıp ormana doğru kaçmış. Eşek gözyaşları içinde söylene söylene yürüye dursun. Yolda ufacık bir torbayı bile taşıyamayan ihtiyar bir çiftçiye rastlamış. Yaşlı çiftçinin o halini görünce eşeğin yüreği dayanamamış. Kendi hastalığını, halsizliğini unutup seslenmiş. Çiftçi baba, çiftçi baba, istersen torbanı yükle sırtıma. Kaldıracak halin yok belli. Sana yardım edebilirim belki. Çiftçi o kadar sevinmiş ki hayvanın boynuna sarılmış. Torbayı sırtına atmış. Eşek kardeş, sağ olasın. Ama sen de ne kadar zayıfsın. Üstelik titriyorsun besbelli. Hastasın. Ama yine de ben senden daha hasta ve dermansızım. İki bitkin yolcu konuşa konuşa bir kulübeye gelmişler. İhtiyar sırtından torbayı indirirken eşeğe teşekkür etmiş. Buyur demiş. Biraz dinlen, belki gideceğin yol uzundur. Eşek üzüntüyle kafasını sallamış. Gideceğim yer yok ki. Çiftçi, ya evin barkın? Eşek üzüntüyle kafasını sallamış. Yok. Çiftçi yine sormuş. Eşin dostun? Yok dedim ya. Başlamış başından geçenleri birer birer anlatmaya. Sözlerini bitirirken hiç kimse benim durumuma düşmesin demiş. Artık bundan sonra bir köşeye çekilip ölümü bekleyeceğim. Kafasını uzun uzun kaşımış sevimli ihtiyarcık. Doğrusu sevgili eşek demiş. Hikayen pek acıklı. Ne yapacaksın? Dünyanın hali bu. Sen de daha fazla duygulusun. Bir dostun seni terk etti diye bu dünyayı terk etmeye değer mi? Gel burada kal. Yemeğime ortak ol. Kıt kanat geçinir gideriz. Üstelik biz arkadaş değerini biliriz. Pek sevinmiş eşekçik. Yüreğine su serpilmiş. Mutlulukla ihtiyarın evine yerleşmiş. Neşeli günler yaşamaya başlamışlar. Günler ayları, aylar yılları kovalamış. Bir gün kentteki zengin sütçünün bütün servetini kaybettiği, yorgan döşek hasta düştüğü haberi ortalığa yayılmış. İhtiyar, sana ettiğini buldu demiş eşeğe. Ama eşeğin yüreği acıyla burkulmuş. Sormuş, soruşturmuş, eski sahibine kimsenin bakmadığını, pek zavallı bir durumda son günlerini saydığını öğrenmiş. Ne de olsa eski dost, varayım helalleşeyim.
Bir yararım dokunur mu diye sorayım demiş. Yola düşmüş. Ölüm döşeğinde bulmuş eski sahibini. Gitmiş, öpmüş ellerini. Sahibi önce tanıyamamış ama dikkatli bakınca sevinçle boynuna atılmış. Gel, benim eski dostum demiş. Şu zavallı sahibini bağışla. Anladım ki arkadaşlık, dostluk parayla ölçülmemeli. Doğrusu sen eşekliğinle iyi ders verdin bana. Yalvarırım, sana yaptıklarım için beni bağışla demiş ve ruhunu teslim etmiş. İnce duygulu eşek sahibinin başında acı acı anırmış. Son görevlerini de yerine getirdikten sonra çiftçinin yanına dönmüş. İhtiyar çiftçi onu sevgiyle karşılamış ve demiş ki, "Sevgili dostum, hoş geldin. Doğrusu soyluğun gözlerimi yaşartıyor. Başkası olsaydı gitmezdi. Oysa sen başkalarından çok farklısın. Hiçbir karşılık beklemeden sevmek ve yardımcı olmak ne güzel. Artık bu güzel huyunu öğrendim ya. Malım, mülküm, varım, yoğum senindir. Bildiğin gibi yaşa. Şunu unutma sakın. Senin gibi olanlar bir gün mutlaka hak ettikleri şeylere kavuşurlar. Yaşlı çiftçinin sözleri eşeğin gözlerini yaşartmış. Bir anda duygu dolu haliyle gözyaşları gözlerinden sel olup akmış. O güne kadar çekmiş olduğu sıkıntıları bir anda unutmuş. O günden sonra yaşlı çiftçiyle eşek dostluğun verdiği huzurla mutluluk içinde yaşamışlar. Son.